Tarihe ışık tutan Türk dizilerinden etkilendiler. Türkiye'deki okçuluk kursunda elde ettikleri deneyimlerle ata mirasını ülkelerinde de yaşatma kararı aldılar. Bosna Hersek'te ata sporu okçuluk Fatih Okçuluk Kulübü ile yaşatılacak.
Luk i strijela su veoma važni u historiji našoj ovdje. Mi smo sa lukom i strijelom e, bili izuzetno počašćeni vremenski, vremens, dugim vremenskim periodom da branimo svoje dostojanstvo.
Tarihte ok ve yay çok önemliydi. Tarih boyunca ok ve yayla şerefimizi ve vatan koruma görevini üstlendik. Şimdi ise bir spor aktivitesi olarak bunu yaşatacağız.
A evo sada ćemo je kroz sportske aktivnosti afirmirati.
Kulübün kuruluş amacı Türk okçuluk tarihinin en iyi okçusu olan Tozkoparan İskender gibi rekor sahibi kemankeşler yetiştirmek.
Balkan je poznat po streličarima, a jedan definitivno najpoznatiji streličar je Tozkoparan Iskender, čiji rekord koji je postavio prije nekih četiristo godina i dalje nije oboren.
Balkanlar kemankeşleriyle meşhurdur. Bunlardan biri de Tozkoparan İskender. Yüzyıllar önce kırdığı rekoru halen kırılamadı.
Bu rekorun yeniden bu topraklarda kırılacağına inanan Boşnak eğitmen, Türkiye'nin sinema alanında okçuluğa verdiği desteğe dikkati çekti.
A veoma zanimljiva i serija koja se prikazuje na T R T-u koja govori o Tozkoparan Iskenderu, tako da streličarstvo zaista doživljava.
T R T'de gösterilen Tozkoparan dizisi çok ilgimi çekiyor. Türk okçuluğu Türkiye'de olduğu gibi Balkanlarda da yeniden canlanıyor.
Yunus Emre Enstitüsü aracılığıyla Türkiye'de Okçular Vakfı'nda eğitim alma imkanı bulan Boşnak eğitmen, ata geleneğinin Bosna Hersek'te daha yaygın olması için çalıştıklarını belirtti.